Herkese merhaba. Push up hareketlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlangıç seviyesi push up hareketlerini bir önceki videoda zaten göstermiştim. Şimdi zorluk derecesini bir tık daha yukarı çıkartıyoruz ve zorluk derecesi orta seviye olan push up'larımıza geçiyoruz. Nedir bunlar? Şimdi hareketlere geçelim. İlk hareketimiz plank to push up hareketi. Yani bu hareket. Bunu isterseniz biraz daha zorluk derecesini artırabilirsiniz. Yani şöyle. Evet, bu ilk hareketimizdi. İkinci hareketimiz elevated push up hareketi. Bu hareketi geniş tutuş veya diamond olarak da yapabilirsiniz. Hangi kas grubunu çalıştırmak istiyorsanız ona göre yapılabilir. Üçüncü hareketimiz single leg push up. Yani şunu yapıyoruz. Bir sonraki hareketimiz shoulder tap push up. Yani hareketi yaparken omuzlara dokunma. Burada şuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Hareket yaparken çok fazla kalçamız bu şekilde oynamayacak. Vücudumuz düz. Sadece ellerimiz kaldırıp diğer omuza, omuzumuza dokunuyoruz. Şimdi son hareketimize geçiyoruz. Bunun ismi reverse grip push up. Bu hareketi de şöyle yapıyoruz. Parmak uçlarımız geriye bakacak şekilde pozisyonumuzu alıyoruz ve push-up'ımızı yapıyoruz. Daha zorlaştırmak istiyorsanız single leg'le beraber kombin yapabilirsiniz.
Orta derecede push up hareketler hakkında anlatacaklarım bunlar. Umarım sizler için faydalı olur. Başka bir videomda tekrar görüşme dileğiyle doğru yapın, sporla kalın.